Herkese merhaba, ben Aynur. Bugün size annemin eskiden oklavayla hazırladığı el açması zarf böreği tarifim var ve geçiyoruz hemen malzemelerimize. İlk olarak hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için bir kilo unu mutfak şefime alıyorum. İçerisine bir yemek kaşığı tuz, iki üç yemek kaşığı kadar sıvı yağ ve alabildiği kadar su ekleyip hamurumu hazırlıyorum. Ben bir kilo una tahminen altı yüz mililitre yani üç su bardağı su kullandım. Hamuru yoğurduktan sonra yarım saat kadar dinlendiriyorum ve sonra hamurumdan küçük bezeler hazırlıyorum. Benim bezelerim yumurta büyüklüğündeydi. Siz daha büyük veyahut da daha küçük de hazırlayabilirsiniz. Şimdi bezelerimi oklavayla açıyorum. Eğer oklavayla zorlanacak olursanız merdane ile de açabilirsiniz. Ama bu böreğin özelliği oklavayla açılması. Oklavayla yufkalarınız daha ince olur. Elinizden geldiği kadar ince açmaya özen gösterin. Yufkaların üzerine ve tezgahınıza bol un serperseniz hiç zorlanmazsınız. Yufkalarımı böyle teker teker açıyorum ve fazla unlarını silkeliyorum. Üzerine bolca eritilmiş tereyağı sürüyorum. İsterseniz tereyağının içerisine biraz da sıvı yağ ekleyebilirsiniz. Ben de ilave ediyorum. iki yüz gram kadar tereyağını eritmiştim. yüz mililitre de sıvı yağ ekledim. Gördüğünüz gibi yufkaların üzerlerine hiç açık bir yer kalmayacak şekilde bol yağla yağlıyorum ve zarf gibi katlıyorum. Ters çevirip tam ortasına iç malzemesini koyuyorum. Kenarlarını içe doğru katlayıp bastırıyorum. Bu işlemi bütün yufkalarıma uyguluyorum. İç malzemesini siz kendi damak tadınıza göre değiştirebilirsiniz. Peynir yerine kıymalı veyahut da patatesli de hazırlayabilirsiniz. Bu böreğin en önemli püf noktası yufkalarınızı bolca yağlamış olmanız. Bu şekilde kat kat oluyorlar piştikten sonra. Böreklerimin hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra üzerine fırın kağıdı koymuş olduğum bir tepsime alıyorum. bir kilo undan tepsinizin büyüklüğüne göre iki tepsi börek çıkartabilirsiniz. Üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum ve jiletle böyle kesikler atıyorum. Böreklerimi önceden ısıtmış olduğum iki yüz derece fırında tahminen kırk kırk beş dakika arası pişiriyorum. Bu fırından fırına değişebilir. Evet, böreklerim fırından çıktılar. İnanın çıtır çıtır ve kat kat aynı mülfey hamuru gibi olmuşlardı. Evet, benden bugünlük de bu kadar. Umarım bu tarifi de beğenir ve de denersiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni desteklemeyi ve de videolarımı paylaşmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.